Bir merhaba diyorum. Kırklareli'den geliyorum. Ticaret Borsa Başkanıyım. Kırklareli'de dört tane ürünün e, coğrafi işaretini aldık. Türkiye'de ilk defa sulu içecekte hardaliyenin coğrafi işaretini aldık. Meşe balının e, coğrafi işaretini aldık. Beyaz peynirini aldık. Bir de kıvırcık e, kuzu etinin coğrafi işaretini aldık. Bunları Türkiye'ye e, tanıtmaya çalışıyor. Onun için de burada ajansın e, sunduğu bu standta Kırklareli, Tekirdağ, Edirne olarak mevcut coğrafi işaretli ürünleri takdim ediyoruz.
Evet, Edirne Ticaret Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt, e, ilimizdeki coğrafi işaretli ürünleri e, Türkiye'ye tanıtmak üzere bu fuardayız. Kalkınma Ajansı'nın tertip ettiği bu standta yerimizi aldık. Edirne beyaz peyniri, badem ezmesi, efendim, e, mis sabunu, Devai mis, coğrafi işaretli ürünlerimizden. Dolayısıyla hem Türkiye'ye hem yabancı basına buradaki ürünlerimizi tanıtıyoruz.
Evet, Trakya Birliği Beraberliği içinde Antalya YÖREX Fuarı'ndayız. on bir yıldır katılıyoruz YÖREX Fuarı'na. Önce Kalkınma Ajansı'na, Trakya Kalkınma Ajansı'na çok teşekkür ederiz. Oda borsalarımıza teşekkür ederiz. Trakya'nın değerini, katma değerini, ekonomik değerini, markaların nereye geldiğini, coğrafi işaretlerle kanıtlandığını bir kez daha bu YÖREX'te gördük. Yarış içindeyiz biz de Trakya olarak. Biz de Türkiye'nin gündemine oturmak istiyoruz ürünlerimizle. Kırklareli, Tekirdağ, Edirne ili olarak önemli yol aldık. Diğer yerlere örnek olacak kadar birlik beraberlik içindeyiz. Keşan'a gelince Oda Başkanım Keşan coğrafi işaretler noktasında e, Keşan'ı Nezip Sala'yı anlatacak. Keşan Belediyesi olarak da Trakya'da belediyelerin de bu işte olduğunu göstermek adına biz de başkanımın izniyle Trakya Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle Korudağ balını e, coğrafi işaret almak üzere Keşan Belediyesi nezdinde ama odam, odamla borsamızın e, paydaşlığında yürütmeye çalışıyoruz. Markalaş bir şehir e, marka olmak istiyorsa önce birlik beraberlik olacak, sonra da katma değer üretmek için coğrafi işaretli olan ürünlerin kıymetini piyasaya, ekonomiye, pazara, vitrine çıkarmanın yolu bu fuarlar. Çıkarmanın e, yol haritası da coğrafi işaretten geçtiğini herkes bilmeli. Ben oda borsalarıma, Kalkınma Ajansıma, e, katılımcı olan, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bugün YÖREX'te de Keşan Belediye'mizin, ticaret odamızın, ticaret borsamızın, valiliğimizin desteklediği iki kadın kooperatifle bugün YÖREX'te vitrine çıktık. Onları geliştirme, iyileştirme, onları daha da e, ileriye taşıma adına da e, beraberliğimizi sürdürüyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle tekrar herkese merhaba. Ee, bugün Antalya YÖREX Fuarı'ndayız. Ee, başkanlarım da bahsettiği üzere on birinci kez yapılıyor. Ee, Trakya olarak birlik beraberlik içerisindeyiz. Trakya Kalkınma Ajansımızın sağladığı imkanlar çerçevesinde de bölgesel markalaşmaya, bölgesel ürünlerimizi de markalaştırmaya özen gösteriyoruz. Biliyorsunuz artık dünyada bir yere gelmek istiyorsanız ekonomik anlamda da marka olmanız lazım. Biz de bölgesel ürünlerimizde bütün il, ilçeler açısından markalaşmaya özen gösteriyoruz. Ayrıca daha önce e, Kalkınma Ajansımızın desteğiyle başlattığımız e, İpsala pirincinin Avrupa Birliği coğrafi işareti içinde e, ilerleme kaydettik. Umarım kısa zamanda bununla alakalı da müjdeler vermiş olacağız. Bölgemize daha çok ekonomik katkı yapmak için de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün burada belediyelerimiz, borsalarımız, odalarımız, e, kalkınma ajanslarımızın desteğiyle, valiliklerimizin desteğiyle burada beraberiz. Umarım bölgemize de katkısı, faydası yüksek olur. Teşekkür ederim.
Evet, tekrar merhabalar. Kalkınma Ajansı olarak başkanların bahsettiği gibi oda borsa başkanlarımızla beraber YÖREX Fuarı'nda on on bir yıldır buradayız. Trakya'mızın yöresel değerlerini, ürünlerini kendimiz yerken, tadarken tüm Türkiye'ye tattırma, anlatma imkanı bulmak için Antalya YÖREX Fuarı'ndayız. Tüm misafirlerimizi standımızda bekliyoruz. Trakya'daki Kırklareli, Tekirdağ, Edirne ve ilçelerimizle beraber Keşan, Burgaz, Vize, Çorlu, Çerkezköy, nerede Süleymanpaşa, bütün ilçelerimizle beraber, bütün yöresel ürünlerimizle beraber buradayız. Ee, o da borsa başkanlarımız, valiliklerimizin destekleri, belediye başkanlarımızla beraber e, Trakya olarak buradayız. Antalya'daki ve tüm Türkiye'deki misafirlerimizi standımıza yöresel lezzetlerimizi tatmaya bekliyoruz.
Özay Öztürk, Edirne Ticaret Borsası Başkanı. Bugün YÖREX Fuarı'ndayız. Özellikle ben şunu ifade etmek istiyorum. Trakyalılar bir arada olmaz ifadesine tam ters olarak biz Trakya'nın tüm illeri, odaları, borsaları ve girişimcileri olarak bugün YÖREX'te yerimizi aldık. E, Trakya Kalkınma Ajansı'na da teşekkür ediyoruz. E, bu organizasyonu yaptığından dolayı. Yöresel ürünler bildiğiniz gibi hızlı bir şekilde dünyada da gelişiyor. Ee, özellikle e, doğal ürünler anlamına da geldiğinden dolayı dünyadaki pazar payı hızlı bir şekilde gelişiyor. Bugün de Trakya'nın farklı lezzetlerini, Edirne'nin farklı lezzetlerini burada sunuyoruz. Yöresel ürünlerini sunuyoruz. Katılım çok iyi fuara. Ondan dolayı da ciddi anlamda bir memnuniyet var. Çok teşekkür ediyorum.
Edirne Ticaret Borsası Meclis Başkanı Fedai Canım. Yöresel Ürünler Fuarı başladığından beri Edirne Ticaret Borsası olarak yönetim kurulu ve meclis üyelerimize geliyoruz, iştirak ediyoruz. Şunu gözlemliyoruz, her geçen gün yöresel ürünlere ilgi artmakta. E-ticaretin gelişmesiyle beraber yöresel ürünlere ulaşım da çabuklaştı. Dolayısıyla artık bütün e, markalar fuarlarda ürünlerini tanıtıyorlar. E, dolayısıyla bu işin önü açık. Her yörenin kendine özgü ürünleri olduğu gibi Trakya'mızın da gördüğünüz gibi yöresel ürünleri var. Dolayısıyla bu fuara e, başta Kalkınma Ajansı ve Oda ve Borsa Başkanlarımız, belediye başkanlarımızla birlik beraberlik halinde geldik. Çok memnunuz. İnşallah bu kadar.
Necmi Kaymaz, Keşan Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı. Ben de tüm başkanlarımın ifade ettiği gibi bizlere her zaman dışarıda gittiğimiz zaman sizin oyunlarınız bile karşı karşıya oynanıyor, bir araya gelemiyorsunuz deniliyordu. Bugün işte görmüş olduğunuz Tekirdağ, Kırklareli, Edirne üç il ve ilçelerle birlikte buradayız. Markalaşmış olan ürünlerimizin daha fazla tanınırlığı anlamında kadın girişimcilerimizle, marka olmuş ürünlerimizle sürdürebilirliği ve tanınırlığı artırmak için meclis üyelerimizle, üyelerimizle buradayız. Bölgemizi daha ileriye taşımak için hep birlikte görmüş olduğunuz oda borsa başkanlarımız, belediye başkanımızla birlikte Trakya Kalkınma Ajansımızı unutmamamız gerekiyor. Buralara gelen tüm üyelerimize e, ekonomik anlamda e, müthiş desteği var. Hem lojistik destek hem stand anlamında destek veriyor. Bu e, destekten tüm marka olmuş üyelerimizin bundan faydalanmasını önerisinde bulunuyorum. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet. Tabii.